Adam parmaklarını yaladı. Sonra ıslak parmağını havaya kaldırdı ve rüzgarın esmediğini fark etti. Nem kurumuyordu. Bu yüzden hemen herkesi dağa gitmemeleri konusunda uyardı. Ama kimse ona inanmadı. Herkes alaycı bakışlarla baktı. Adam yakında büyük bir fırtına geleceğini söyledi. Şiddetli yağmur sırasında dağa tırmanmanın ölüm yolculuğu olabileceği konusunda uyardı. Ama sözünü bitirmeden önce kendini sefer uzmanı ilan eden bir adam sinirlendi. Hava durumunu kontrol etti ve açıkça gelecek haftanın güneşli geçeceğini gördü. "Gerçekten mi? Sence senin tahminin modern teknolojiden daha mı iyi?" diye sordu. Adam sakin kaldı ve havanın sıcak olduğunu, uzakta büyük bulutlar oluştuğunu söyledi. Ama kimse ona kulak asmadı. Karısı bile. Karısı sadece onun gitmesini istemediğini söyledi. Hatta eğer karışırsa ondan boşanmakla tehdit etti. Kimsenin dinlemeyeceğini gören adam en azından erzakları eşit şekilde paylaştırmalarını, böylece bir şey olursa hayatta kalma şanslarının artacağını önerdi. Ama dinlemek yerine onu uğursuz konuşmakla suçladılar. Sonra onu bırakıp doğruca ormana girdiler. Aslında bu adamın ünlü hayatta kalma uzmanı Vahşi Tanrı olduğunu bilmeden. Yıllar önce bir orman seferi sırasında karısının babasının hayatını kurtarmıştı. Karşılığında yaşlı adam kızını onunla evlendirmişti. Ama adam karısına asla kendisinin ünlü Vahşi Tanrı olduğunu söylemedi. 5 yıl boyunca karısı kariyeriyle meşgul oldu. Her zaman onun işe yaramaz olduğunu düşündü. Ama adam yeminini asla unutmadı. İşte bu yüzden yıllar sonra sakladığı Vahşi Tanrı kılıcını çıkardı ve tek başına dağlara doğru yola koyuldu. Bu arada grup özgüvenle ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Bir saatten fazla yürüdükten sonra gökyüzü hala açıktı. Onunla alay etmeye başladılar. Ona korkak dediler. Ama çok geçmeden bir uyarı tabelasıyla karşılaştılar. İleride vahşi ayılar var. Rehber bunu önemsemedi. Göğsünü kabarttı ve "Benimle birlikteyken tamamen güvendesiniz" dedi. Herkes ona inandı ve yürümeye devam ettiler. Ama biraz sonra herkesin telefon sinyali aynı anda kayboldu. Kadın panikledi, kaybolabileceklerinden korktu. Ama rehber kendinden emindi. Bölgeyi avucunun içi gibi bildiğini söyledi. Her yolu hatırlıyordu. Tam o sırada çalılıklardan garip sesler geldi. Herkes irkildi. Telaşla etrafa bakındılar. Belki gerçekten yakınlarda bir ayı vardı. Rehber bir sopa çıkardı ve grubu korumak için öne doğru adım attı. Ormandan çıktı.